Wow, boş arsa en sevdiğim. Ulan ben buraya bir AVM kurmayayım mı? <clears throat> Oğlum sesimi düşündüm lan. Arkadaşlar pardon. Yok ya, ben AVM'yi falan sevmiyorum da. Şöyle bir uzun zamandır Tycoon oynamıyorduk. Hazırda şöyle boş bir alan bulmuşken bir tane AVM kurayım diyorum. Ne diyorsunuz? Ne kadar paramız varmış bakalım kurmak için? 0 TL. Oo, çok paramız varmış lan. <laughs> Hemen kurabiliriz arkadaşlar. Oğlum bunlar nasıl kurmuş lan? 3 katlı, 2 katlı, 1 katlı. Lan ben bunların kaçsını yaparsam ben nasıl para kazanacağım? Ama biz işimizi güzel yaparsak kazanırız. Hah, kurduk AVM'yi. O ne lan? Oğlum sadece yolunu mu kurduk? Ana buna da param yetmiyor. Şu karşıdaki komşuya bir sorayım ya nasıl kurmuş.
Fıtı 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 fıtı.
Selamünaleyküm komşu. Ben geldim. Lan lan. Ne oldu lan? Oğlum bir şey soracaktım lan. Anam kafam sıkışmasın. Ah. Arkadaşlar kimseden fayda yok. Ben kendim kurarım lan burayı. Bugün sizde efsane bir alışveriş merkezi kuracağız arkadaşlar. Siz videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hemen başlayalım. Aha ne oldu lan? Oğlum ne çabuk kurdum lan tek başıma. Çok iyi oldu lan. Bakayım bir. Ulan keşke şöyle gerçek hayatta da her şey bu kadar kolay olsa ya. Dokunuyorsun çıkıyorlar, dokunuyorsun çıkıyorlar. Bazen dokunuyorsun para olmuyor. Neyse arkadaşlar burada paraları toplayıp hemen buraları kuracağız. Bu neymiş? Oha. Oğlum çok güzel oluyor lan. Vallahi bitmek üzere lan AVM'miz. Ama daha çok işimiz var herhalde. Para da çok az yazıyor ya. Bu neymiş? Camlar mı? Oo abi efsane olmadı lan. Şu kapıyı da yapalım arkadaşlar, paramız yetiyor. Tamam oğlum bitti lan AVM. Gelin lan, kimse yok mu? Alışveriş başlasın artık. Şöyle bir bakayım. Tek katlı AVM yaptım lan. Vallahi gayet başarılı. Oo, AVM büyüdükçe fazla para yazıyor. Ne diyor bu? Buy security. Lan güvenliğe gerek yok ki, ben korurum burayı. Kimse gelmesin lan burayı. Vallahi gelenleri döverim ha. Haberiniz olsun. Siz beni tanıyorsunuz mu lan? Tamam böyle security olmaz mı ya? Neyse arkadaşlar böyle security olmaz. Biz hemen bir tane güvenlik alalım buraya. Ver lan paramı, tamam hadi alıyorum. Neymiş lan güvenlik? He lan oğlum kapıyı kilitleme şeyiymiş. Tamam lan bu daha iyi oldu. Şöyle kilitleyelim. Oo efsane güvenlikmiş. Oğlum müşterileri nasıl girecek lan buradan? Neyse biz paramızı alalım da müşterileri şimdi sonra düşünürüz. Lan bu ne arkamdan çekiştirip duruyor. Tamam lan tamam. Neymiş bu? Elevatör diyor. Tamam lan kur hadi. Kurmadı. Paramız mı yetmedi lan? Oha param... Oğlum sonradan niye kuruyorsun, beni şaşırtıyorsun? Asansörü kurduğumuza göre artık açabiliriz lan AVM'yi. Duyurumuzu da yapalım. AVM'miz açıldı dostlar. Neredesiniz lan, gelin. AVM açıldı. Kimse yok la. Neyse birazcık daha doldurayım arkadaşlar. Dükkan kurmadan gelirler mi ya? Hemen şuraya ilk dükkanımızı kuralım bakalım ne varmış. Oo masaj. Plant store. Yok lan ne masajı oğlum ya. Aksesuar mı kursam ki? Bence aksesuar kurayım. Oğlum çok zekiyim lan. İlk önce kadınları çekeceksin oğlum. Kadınlar geldiği zaman çocuklar da gelir, kocalar da gelir. Ne olur bu sefer biz zengin oluruz. Allah toplayalım şurayı, hemen şurayı da doldurayım arkadaşlar.
Fıtı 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 fıtı.
Oğlum bu şapkalar erkekler için mi lan? Ana yanlışlıkla erkekler için aksesuar açmışım.
Fıtı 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 fıtı.
Vallahi batacağız. Yemin ediyorum batacağız ya. Gittik kadınlara aksesuar açak dedik. Kadınlar geçsin dedik. Gittik de erkekler açtık. Şuna bak, fotellere bak ya. Ama kadınlar da alabilir lan. Aha. Kardeşim benim. İlk açılışımızı yaptık. O ne diyor lan?
Epic Hats. Güzel güzel epic şapkalarmış. Ne veriyorsun kardeşim, bir tane şapka versene la bana. Basayım şuna bir. Hop. O ne lan? O ne lan? Oğlum la vereceğin şapkayı ben neyse. Müşteriler gelmeye başladığı için sinirlenmeyeceğim kardeşim sana, tamam mı? Güzelce çalış, paraları kazan. Yalnız seni hiç sevmedim oğlum. Bana böyle saçma sapan şapka taktın var ya, ilk kovalayacak kişi sensin ha. Haberin olsun lan. Oo hoş geldiniz efendim, dükkanımıza hoş geldiniz. Bol bol alışveriş yapın, bol bol para harcayın, tamam mı? Bu neymiş? Bu ne lan? Aa. Hey arkadaşlar, koltuklar moltuklar, tabi bunları da yapacağız değil mi? Güzel güzel oğlum, çok güzel oluyor lan AVM'm. Vallahi nazar diyecek diye çok korkuyorum. Allah paracıklar paracıklar. Hemen ikinci dükkanı da kuralım arkadaşlar. Çünkü dükkan kurdukça müşteriler de artıyor. İçecekçi var, ofis malzemeleri var. Plant store neydi lan onu bilmiyorum. Bence neyse içecek kurayım bir tane. Her zaman yiyecek ve içecek sektörü iş yapar arkadaşlar. Bunu bir kere bilmeniz lazım. Ama tabii bunlardan önce şunu da bilmeniz gerekiyor arkadaşlar. Paranız olması gerekiyor. Şu anda sadece masayı kurdum. Ulan ben bir para toplayıp geleyim hemen.
Fıtı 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 fıtı.
Baltalar elimizde, küçük top elimizde. Oğlum lan hep geliyorum gidiyorum 300 dolar 500 dolar yazıyor lan. Biraz alışveriş yapın sana. Boş boş gelip gidiyorsunuz ablacığım ya. Hah son bir yer kaldı arkadaşlar. Şimdi buraya da bir tane eleman koyalım. Oo çok güzel oldu lan. Aha hemen şuraya oturayım bir. Selamun aleyküm. Ben bir tane Hot Venti Decaf Extra Shot'lı 2 pompalı karamel şuruplu yağsız sütlü 60 derece bir white çikolata mocha alabilir miyim?
Senin vereceğin siparişi ben.
Tamam çay da olur. Bak la araya kaynıyor. Birader hop. Oğlum önce ben geldim lan. Ablacım önce ben gelmiştim ama. Oğlum ne çabuk aldın lan. Ver ondan bana da ver. Neymiş bu? Oğlum meyve suyu mu verdin ya? Bari çay vereydin. Neyse. Güzel güzel. Afiyet olsun kardeşim. Hadi içelim beraber. Arkadaşlar çok yavaş geliştiğimiz için gittim para çektim. Geldim sizin için cincir alacağım. Ver bakalım ver. 150 liraya değecek mi acaba? Aldık mı lan? Aldık mı lan? Oğlum nerede lan bu? Hah geldi aşağıya. Bakayım nasıl bir şey olacak. Oğlum ya oğlum çok güzel oldum lan. Aynı Burhan Altıntop'un zencefile benzedi lan bu. <laughs> Go. Arkadaşlar hemen şuradan paralarımızı alalım. Artık yeni yeni yerler kurmamız lazım lan. Artık cincerimiz de var. Çok güzel oldu. Video game. Aha video game diyor lan. Kuralım lan, belki var ya oyunlar oyunlar vardır burada. Bakayım. Oğlum gençleri de çekmemiz lazım. Oo. Oğlum kaset mi kaldı lan? Kasamız da güzel oldu. Tamam çok güzel. Hop buraya ne koyduk? Buraya ne koyduk? Oğlum ne güzel şeyler kurduk lan. Dur şuraya da kuracağım. Bir saniye bekleyin hemen. Ben var ya tam AVM patronu olacak adammışım ya. Yanlış yerde doğmuşuz. Dur şunu da alayım. Allah kasayı da kurduk. Lan oğlum bak seni seçtim Pikachu. Bakayım bir ismi neymiş? RB Games. Anam kafam. Oğlum nasıl vurdum lan? Oğlum şunun tavanını biraz yüksek yapsana lan. Bir de seni akıllı diye seçtik lan Pikachu. Yeni çıkan oyunlardan var mı? Oğlum ben seni göremiyorum lan. Lan. Oğlum oraya çıktığım zaman göremiyorum. Buraya çıktığım zaman görüyorum lan. Şşt lan. Oğlum benim boyum yetmiyor lan sana. Her neyse çalışın çalışın. Durmak yok çalışın. Ben de çalışıyorum oğlum. Daha 3. 5. dükkan kuracağız. 2. kata çıkacağız. Daha neler yapacağız neler. Paracıklar paracıklar. Ne kadar olmuş lan? Oğlum 2000 diyor ya. Arkadaşlar ben şurada azıcık bekleyeyim de biraz para biriksin.
Fıtı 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 fıtı.
Vay arkadaş, gittim yemek yedim, uyudum, kalktım, gezdim, geldim. Hala daha 3000 dolar birikmiş ya. Bu böyle bitmez lan, ne yapacağız? Gitsek para mı alsak yazık arkadaşlar. Ama böyle de yapmak daha zevkli oluyor. Oo güzelleşti lan iyicene. Arkadaşlar giriş katımız var ya, efsane oldu. Oğlum şurada ne var ki lan, çok merak ediyorum yemin ediyorum. Lan burası yoksa yemek katı mı? Vallahi yemek katıysa efsane olur arkadaşlar. Burada ne kadar para birikmiş bakalım bir. 1300 dolar. <laughs> Allah'ım ya çok yavaş birikiyor ya. Ne vursak ki buraya? Masaj olmaz. Fon. Aa telefon store diyor. Tamam lan telefoncu kurayım. iPhone'cu var mı? Bakayım bir. Ne kurduk lan? İyi güzel. Ana sen niye üzülüyorsun kız? Ne istiyorsun? Elektronik aksesuar mı? Telefon mu? Kurduk ya kız. Tamam sen üzülme, hemen bitiriyorum. Sana telefon alacağım. Vallahi telefon alacağım. Hem de basmalı masmalı. Arkadaş elektronik market yok diye üzülüyor ya. Ben üzülmüyorum o kadar. Sen niye üzülüyorsun acaba? Nerede kaldı lan? Şurayı da tamamlayalım. Aha. Vallahi burayı da açtık arkadaşlar. Neymiş? Oo. Hah mutlu oldu mu? Lan oğlum. Lan telefoncu istedin ya, nereye gidiyorsun? Lan telefoncu açtık, adam şapkacıya gitti ya. Kardeşim bir tane telefon versene bana. Neymiş o bakayım bir. Oha. Oo iPhone 11. Yok lan iPhone 7. Lan bu eski iPhone lan, beni mi kandırıyorsunuz siz? Al lan bunu, iade etmek istiyorum. Alsana oğlum. Almıyor lan. Kardeş sen alır mısın? Teknik servis diye buraya gönderdiler. Lan ben mi istemiyor mu telefon? Oha. Tamam tamam abi. O kim lan? Allah koruma tutmuş da bunlar. Tamam lan aldı oğlum, beni kazıkladınız lan. Süper, alt katımızda bir tane dükkanlık yer kaldı kardeş. Onu isteseniz size vereyim. Ne istiyorsunuz? Bakalım buraya ne kursak ki lan? Oğlum burası da değişik bir şeye benziyor. Ne diyor? Tea store, çaycıya gerek yok, masaj kurmuyoruz. Şunu kurayım lan. Bu ne? He, o, aa bulaşıkçı. Bulaşık çamaşır. Oğlum ne kurduk lan? Buraya da hiç olmadı bu ya. Tüh. Acaba kirasını mı feshetsek ya? Gitsem kavga etsem çık desem. Ulan yanlışlıkla kurduk ya. Ben ne yapayım çamaşırcıyı ya? Of. Neyse arkadaşlar bitirmemiz gerekiyor artık. Kurduk bir kere. Şunu da kuralım. Aa bitti mi lan? Aa bitmedi lan bu. Hah bitti. Oğlum niye şey havai fişek bile atmadılar ya? Biliyordum ben çok, çok kötü bir şey olduğunu bunun. Öbür ay çıkın lan dükkanımdan, istemiyorum oğlum sizi marketimde. Arkadaşlar üst kata çıkamıyoruz. Alt katta bir tane daha dükkan kalmış. Allah'ım dükkan kuruyorum dükkan kuruyorum bitmiyor ya. Bitmiyor, yemin ediyorum bitmiyor. Buraya ne kuracağız lan? Bize güzellik salonu kur diyorum. Buraya güzellik salonu koymamışsın. Neyse lan pet production diyor. Tamam lan hayvanlar oğlum, hayvanlar için güzel bir yer kurmamız lazım değil mi? Hayvanları da düşünmemiz lazım. Ne kurduk buraya? Bilmiyorum ki ne kurduğumuzu. Aa, pet shop kurmuşuz. Hemen bitirelim. Nasıl taktiği bitirdim ama hile yaptım arkadaşlar ama bir sonuçta bitmiş oldu. Ne var lan burada, ne satılıyor? Ana bitmemiş. Ha tamam artık bitirdik arkadaşlar. <laughs> Onu da görmemiştim lan. Kardeşim bana bir şey versene. Bu ne? Kemik mi verdin? Kemik mi verdin lan bana? Bana vere vere kemik mi verdin? Onu da koluma sapladın ya. Ayıp vallahi yaptın ayıp teyze. Teyze sana diyorum duymuyor musun? Koluma kemik sapladın lan.
Teyze şu kemiği alır mısın? Yok ya hiç tınlamıyor. Neyse arkadaşlar şimdi herhalde şurası yemek katı, hemen onu açmamız lazım. Paramız birikti mi? Paramız birikti mi? 4000 lira diyor. 4000 lirayı açabiliyoruz mu acaba? Çekilin çekilin yoldan, çekilin yoldan. Bakayım bir. Hah yetiyor valla. Oha. Oha. Lan ben bunların hepsini nasıl bitireyim ya? Of paramız yok ki ama. Allah'ım kendiliğinden bitse ya. Yok artık. Bugün var ya bütün dualarım kabul oluyor ya. Azıcık bir şey kalmış arkadaşlar. Onlar da bizi koyalım bari masa sandalyeleri. Çok güzel oldu lan yemek katımız var ya. Oh bitti. Arkadaşlar yemek katı, gelin yemeğinizi yiyin. Hepiniz yemek yiyebilirsiniz, gelin. Ben de şuraya oturayım. Oha. Lan cincirle oturamadık lan buraya. Selamünaleyküm müdür. Sağlık Bakanlığı'ndan geliyorum da buraları teftiş etmeye. Bakabilirim değil mi? Bakayım bir. Temiz güzel. Aferin böyle temiz olun. Siz nasılsınız da? Siz de temiz misiniz? Bakayım. Güzel. Tamam. Bunlar temiz olduğuna göre kardeşim sen de temizsindir büyük ihtimal. Hadi seni kontrol etmiyorum. Hadi yine iyisin. Gidin de biraz para toplayayım oğlum. Buraya bir asansör yapmam lazım. Bir alt geçit, üst geçit bir şeyler yapmam lazım. Yalnız var ya paralarıma bak, paralarıma. Efsane birikiyor lan. Çok güzel. Ama benim ne yapmam lazım ilk önce? Asansörden önce üst katı yapmam lazım. Kardeşim. Oha. Oğlum buraya silahla nasıl girdin lan? Koruma aldım ya biz. Birader silahla girmek yasak. Birader nereye gidiyorsun? Lan bir de pompalı tüfek mi o ne lan? Kanas mı aldın? Tek atış mı aldın? Anam security yok mu? Oğlum ben bu kapıya o kadar para verdim. X-ray yaptırdım ya. Nasıl geçti lan oradan? Neyse herhalde bir şey yapmaz ya. O kadar var ya süse benziyordu. Şunu kurabiliyoruz mu artık? Oha. Vay alışveriş merkezinin ilk katını komple tamamladık arkadaşlar. Oha. Çok iyi oldu lan. Birinci kat tamamlandı. İkinci kata çıkabiliyoruz mu şimdi? Yo asansörden çıkamıyoruz tabii ki oğlum. Yürüyen merdiven yaptım. Bir de asansör mü yapmam lazım? Ha ilk önce arkadaşlar ikinci katı oluşturmamız lazım. Ondan sonra çıkabiliyoruz. Bakayım bir. Vallahi ikinci kat oluşmuş. <laughs> Allah çok iyi lan. Hemen arkadaşlar ikinci katı da yapalım. Eğer bu videoya var ya çok like gelirse üçüncü ve dördüncü katı da gelecek. Haberiniz olsun. Vallahi ben çok sevdim ya bu işi. Millet oynuyordu lan, o kadar kişi niye oynuyor falan diyordum. Hakikaten değermiş ha oynamaya. Eğlenceli bayağı. Buraya ne koysak? Aa, ha tamam arkadaşlar. Şimdi asansörümüzü kurduk. Artık ikinci katımıza da çıkabilirler. Oğlum çok eğlenceli ya. Vallahi çok eğlenceli. Hemen şuralarda doldurayım ben. Dur bakayım şurada para. La para biraz daha hızlı yazsan güzel olurdu ya. Şuralara var ya ekstra bir şeyler yapmam lazım. Burası da yemek katı olabilir büyük ihtimal. Hadi bakalım ikinci katı da dolduralım arkadaşlar. İkinci katı doldurduktan sonra artık buraya da müşteri gelir büyük ihtimal. Ne kurabiliriz buraya? Tea store, çay. Lan kurmayacağım lan. Ice cream diyor. Ona da gerek yok. Şunu kuralım. Bu neymiş? Kravatçı mı lan oğlum, çok pahalıymış lan. Oğlum üst katlar çok pahalıymış. Ne ana kravat. Oğlum bu kravat için mi verdik lan o kadar parayı? Tüh keşke başka bir şey kursaydım ya. Hiç olmadı la bu.
Fıtı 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 fıtı.
Parayı toplamak için biraz daha beklemem gerekti arkadaşlar. Oğlum ben burayı doldurduktan sonra lan burası çok pahalı ya. Vallahi hiç hoşuma gitmedi. Bir de saçma sapan kravatlar. Şuna bak. Ben lisede falan bile kravat giymiyordum arkadaşlar. Onu söyleyeyim yani. Bu ne? Allah'ım ya Rabbim ya. Allah'ım bir de koyduklarına bak ya. Bir de koydukları tipe bak ya. Selamünaleyküm. Bir tane kravat ver la bari.
Kaç para? Bakayım oldu mu? Hiç oldu mu mübarek ya? Şu anda çok saygın bir kişilik oldum arkadaşlar. <laughs> İyi, yukarıda çıkmaya başladılar. Güzel lan. Oğlum para da hızlı artmaya başladı. Allah'ım ya Rabbim. Yalnız şu boşluk hiç olmadı ya. Oralara ben bir var ya korkuluk falan. Lan niye atladın kız aşağıya? Ben biliyorum arkadaş, ben buraya korkuluk yapmam lazım ya. Arkadaş düz gitsene oradan, niye atlıyorsun aşağıya? O kız var ya başıma bela olacak yemin ediyorum. Hemen kurmam lazım arkadaşlar şuraya. Ha, şöyle korumalık kurayım ya. Hayır şimdi buranın hem sahibiyim hem sorumlusuyum arkadaşlar. Burada birinin başına bir şey gelirse ben ne yapacağım ya? Mahvolurum valla. Şuraları iyice dolduralım. Hah, şurayı da dolduralım kardeşim. Geç inebilirsin aşağıya. Ulan daha yeni kurdum hemen ne ara geldin de indin aşağıya. Ne kadar paramız birikti? 2500 dolar. Güzel. Tamam, her şey yolunda arkadaşlar. Her şey... Aha, lan. Lan bıdık. Kız. Lan senin ne işin var? Küçücük boyunla alışverişe mi geldin sen? Ailen nerede? Anons edeyim mi aileni? İsmin ne senin? Bak bir de kravat almış. Allah'ım bir de kravat almış ya. İsmin ne kızım senin? Bak annem baban var ya bulamazlarsa seni çok... Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Dur lan. Lan nereye gidiyorsun? Allah'ım ya, çoluk çocuğu kim alıyor buraya ya? Bacak kadar böyle bak nereden de indi aşağıya. Çikita hayırdır, benim paramın başında niye bekliyorsun kardeşim? Sen az önce korkuluklardan aşağı atlayan kız değil misin? Bak vallahi başıma bela olacaksın sen, bak attırırım seni dışarı ha. Güvenlikleri çağırırım, atarlar seni dışarı, sakın paramı elleme.
Tamam be manyak.
Hadi görüşürüz, anca gidersin. Bak bir de manyak diyor ya. Neyse sinirlenmeyeceğim arkadaşlar. Hemen tişörtçüyü kurmam lazım oğlum. Erkeklerin de gelmesi lazım buraya ya. Güzel tişörtçü kurdum ben buraya. Ana renkli renkli. Oğlum çok renkli lan. Selamünaleyküm kardeşim. Bana bir tane şöyle siyah koyu bir tişört verir misin ya? He? Vallahi çok koyu dedim lan. Oğlum sarı. Lan açık sarı verdin lan. Oğlum seni de kovacağım lan. Sana da sinir oldum ben. Arkadaş inadıma mı yapıyorsunuz? Bilerek mi yapıyorsunuz? Lan anam.
Abi beni kurtar.
Ne oldu kız? Ana kafası sıkışmış.
Abi ne olur beni kurtar.
Aha.
Beni kurtar.
Kardeşim affedersin ama nasıl becerdin onu ya? Vallahi nasıl becerdiğini söyle. Sana var ya AVM'yi vereceğim. Komple senin üstüne vereceğim AVM'yi. Şuna bak lan nasıl girmiş de buraya. Allah Allah. Çok ilginç lan, bu konunun araştırılması lazım arkadaşlar. Dur bekle, şu parayı alayım da geleyim kurtarayım seni ya. Allah'ım ya, kimlerle uğraşıyoruz lan? Oha. Lan yere düştün. Kız kurtuldun herhalde. Şunu bacaklarına tutsam çeksem çıkar mı la bu? Oğlum kafası orada kalmasın sonra. <laughs> Allah'ım ya nasıl becerdin kızım bunu ya? Senin yüzünden AVM'm kapanacak. Şunun annesi babası burada değil mi ya? Şunu aha vallahi çıktı. Kızım git lan bir daha öyle kafanı mafanı sıkıştırma bir yerlere ha. Başıma daha fazla bir iş gelmeden şu AVM'nin ikinci katında bitirsem vallahi çıkacağım ya şu oyundan. Ne kurmamız lazım? Güzellik salonu diyor. Aa tamam lan varmış burada. Tamam güzellik salonu kuralım o zaman. Oo efsane oldu lan. Camlı mamlı. Vallahi güzel bir yere benziyor. Arkadaşlar hemen bunun içinde doldurayım ben şimdi. Şuna bak mübarek ya, Merkez Bankası gibi basıyor. 5000 dolar 5000 dolar basıyor. Helal olsun, güzel oldu ya vallahi. Hemen şunu koyalım. Aa. Oo. Oje mi lan bunlar? Ben burada makyajcı olarak çalışsam mı ki la? Vallahi kravatım falan da var. Çok yakışırım da. Allah'ım yine para bitti ya. Yine para bitti ya. Oğlum ya üst kat çok pahalıymış arkadaşlar. Bundan sonraki katları hiç düşünemiyorum ya. Ben size söyleyeyim. En üst katları yapmam için en az 100.000 lak gelmesi lazım. Bitmez lan yoksa burası.
Allah'ım buraya da para yetmiyor. 4000 4000 olur mu ya? Ama şimdi güzellik merkezleri de iyi para kazanır. Bir makyaj yapıyorlar 1000 lira alıyorlar ya. Oo. Hadi. Aha ayna da geldi. Süper oldu lan, bitti. Vallahi abla sen mi yapıyorsun makyaj? Lan bana da makyaj yapsana. He? Lan. Lan ne yaptın yüzüme? Ben böyle bir makyaj mı istedim? Gıcık mısınız lan siz? Abla şuna bir bakar mısın ya? Allah aşkına böyle bir makyaj olabilir mi? Böyle bir makyaj olabilir mi? Daha hiç yüzüme bile bakmıyor ya. Haklısın vallahi. Biri benim yanıma böyle geçsin ben de onun yüzüne bakmam. Ne gülüyorsun lan? Hiç makyaj yaptıran görmedin mi? Bir de gülüyor arkamdan ya. Oo iyi para birikmiş. <laughs> Allah'ım şu tipime bak. Vallahi şu tipime bak ya. Şuraya lan makyajları silecek bir şey kursak olmaz mı lan? Yok mu öyle bir şey? Ne vursam ki video starı video game diyor. Şunu kırayım, şu değişik bir şeye benziyor. <laughs> Çok kötüyüm ya. Ben reset mi atsam ki? Buranın ki lan? Oğlum ofis mobilyaları lan. Ne yapacağız ofis mobilyalarını ya? Kırtasiye gibi bir yer arkadaşlar. Ne gülüyorsun oğlum? Ne gülüyorsun lan? Hiçbir makyaj yaptıran görmediniz. Yok ya bu böyle olmaz. Neredeydi lan o makyajcı? Vallahi kovacağım işte. Eğer düzeltmezsen yemin ediyorum kovacağım. Dur şuraya da hemen bitireyim arkadaşlar. Zaten azıcık kalmış. Bitti mi lan? Hah süper kardeşim. Aferin kardeşim, sen de buradan çalış zaten hiçbir şey de vermiyorsun. Ben hemen makyajımı değiştirip geliyorum. Tamam bekle bir saniye. Neredeydi lan o makyajcı? Allah'ım bir de nasıl doluymuş. Selamünaleyküm. Hanımefendi az önce ben bir makyaj yaptırmıştım da onu geri iade etmek istiyorum ya. Geri alamıyorsunuz mu? He? 15 gün içinde ama verebilirsiniz demiştiniz. Ben bu makyajı istemiyorum. Komple alır mısınız yüzümden? Ben istemiyorum ya. Ben istemiyorum ya. Gıcık kadın. Hiç bakmıyor lan yüzüme. Şuraya ne kuralım arkadaşlar? Herhalde bu ikinci kata var ya, sinema falan gelebilir. Çok heyecanlıyım. Onun için buraya ice cream kurayım. Yani dondurmacı. Niye adam dondurmasını alsın gitsin sinemada yalasın dursun. Tamam mı kardeşim? Foto mu? Oğlum bu tiple foto mu çekilir lan? Fıtı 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 fıtı. Dondurmacımızı da bitirelim arkadaşlar. Biter mi lan bu paraya? Vallahi bitecek gibi. Oo çok güzel oluyor lan, pembiş pembiş. Şuraya da kuralım. Bunu da kurduk. Bitmedi. Allah'ım lan bu mu kaldı ya arkadaş ya. Bir de tam zamanında bitirebilsem ya. Bütün parayla bitirebilsem ya. Hemen şunu da alalım. Gidelim tamam arkadaşlar bitiyor. Hemen alayım da bir tane dondurma yiyeyim. Hop. Hah. Kardeşim benim ya çok güzel oldu. Bana şöyle orta boy bir tane dondurma verir misin? Aha verdi. O ne lan? Orta boy dedim lan. Bu ne lan? Kafam kadar dondurma mı olur? He? Abi kaçma, tipim müthiş. Oğlum ya benimle dalga geçiyorsunuz. Vallahi benimle dalga geçiyorsunuz. Ben gidip hemen reset çekeceğim arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Ama önce paramızı sağlam alalım arkadaşlar. Gelir birisi çalar malar bir şeyler olur. Nedir lan reset? Hah. Şuna bak ya. Tipime bakmak istemiyorum. Yemin ediyorum tipime bakmak istemiyorum ya. Ha? Şöyle ya. Her şeyin düzeldi. Oğlum o makyajcıyı ilk kovacağım. Vallahi onu ilk kovacağım. Bir de soldaki var ya. İlk seni kovacağım. Ondan sonra ikinci onu kovacağım. Bu neymiş lan? Üst katta ne kaldı arkadaşlar? Bir de orayı bitirdikten sonra işimiz bitmiş oluyor. Üçüncü ve dördüncü katları sonra yapacağım. Ne kaldıydı? Lan seni kovacağım. Yemin ediyorum seni kovacağım. Senin yüzünden reset attım. Kendimi öldürdüm senin yüzünden. Oh be içinde kalmasın arkadaşlar. Her şeyi gittim yüzüne yüzüne söyledim ya. Öyle bir makyaj mı olur? Şurayı da açayım. Ne lan burası var ya, sinemaya benziyor herhalde la. Vice. Ne lan bu? Oğlum.
Oo. Yemek salonu. Aa. Vallahi sinema. Vallahi sinema lan. Oğlum dur lan. Şunları da kurayım. Aa, popcorn da geldi. İçecekleri de geldi. Yemek salonu mu oğlum bura ne lan? Ah tamam arkadaşlar. Abi bu ne? Oğlum bu nasıl bir şey lan? Oğlum efsane yer oldu. Üst katlarda bir şeyler var arkadaşlar. Herhalde sinema salonlarının olduğu yerleri mi kuracağız? La tamam. Aha. Vallahi Allah. Yemin ediyorum sinema. Oğlum çok güzel lan. Şura neymiş? Güzel güzel odalar. Hemen odaları kuralım arkadaşlar. Oh koltuklar. Anam ne güzel kurdum ha. Oğlum ya keşke şey. Oha dev ekran. Bu ne? Oh filmi de aldım. Gelin lan gelin oğlum, iyice kazanacağım. Yemin ediyorum çok kazanacağım ben buradan artık ya. Öbür taraflarda yapalım hemen arkadaşlar. Var ya deli dehşet bir yer oldu ya. Sinema salonu en çok sevdiğim AVM'deki yerim sinema salonu oldu arkadaşlar. Drrrr. Hemen gelelim. Hadi lan oturun, açtım. Kimse niye gelmiyor lan? Aha geldiler. <laughs> Bitti. Kardeşim benim. İzliyor musunuz teyze? Senin kulağın duyuyor mu? Yanlış yere bakıyorsun. Vay, sevgilisini de almış gelmiş. Hiç kusura bakmayın, ben burada otururum sabaha kadar. Hiç kusura bakmayın yani. Şaka lan şaka, hadi. İzleyin. İyi seyirler arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Burada güzel filmler olacak, tamam mı? Onların hepsini tek tek izleyebilirsiniz. Ben şimdi gideyim de son bir tane yerimiz kaldı arkadaşlar. O da herhalde yine asansör veya yürüyen merdiven olabilir. Onun da parası çok pahalıydı la herhalde. Toplayabileceğiz mi ki onu? Bakalım bir ne kadarmış, para toplanmış mı? Aldık. Oo iyi de paramız oldu. Bu neymiş? Yuh ya oğlum 93 bin dolar ne ya? At katı ben 20 bin lira yaptım. Bura niye 93 bin dolar? Oh be. Neyse lan seni de toplayıp yapacağım arkadaşlar. Dışarıdan bir bakmayalım mı AVM'mize? Çekilin lan, AVM'me bakacağım. Oğlum karşıda da AVM vardı. Bitmiş mi lan onlar? Oo çok güzel oldu ya arkadaşlar. Zengin olduk, yemin ediyorum zengin olduk ya. Üçüncü katta dördüncü katında yapınca var ya efsane bir yer olacak burası. Oh sonunda yürüyen merdiven içinde paramız birikti. Şunu da alalım arkadaşlar. Oo ekstra bir tane daha bir şey geldi. Vallahi buraya da yaptığımız zaman bitiyor herhalde. Çekilin lan. Bitti mi lan? Oha. Vallahi üçüncü kata çıktık. Şu anda var ya 652 kişi var. Yuh lan ne ara geldiniz oğlum o kadar kişi. Şunu da bir açalım arkadaşlar, ne yazıyormuş bakayım. Evet ikinci katta bitti diyor. Arkadaşlar söylediğim gibi üçüncü ve dördüncü katı 100.000 tane like geldiği zaman yapacağım. Çünkü yapamam oğlum, onun için para biriktirmem lazım. Siz de yalandan işte like atın, bir şeyler yapın.
Çok sevgili Baba ailesi, Babi malın açılmasına, Babi mal derken arkadaşlar oradaki mal AVM demek. Bak yanlış anlamayın. Babi malın açılmasına çok kısa bir süre kaldı. 3. ve 4. katlarda tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağdan soldan çıkan videoları izleyin. Görüşürüz. Bay bay. Ben azıcık dans edeyim la. <laughs>